Як поз'єднували камінчики, щоб вони не розпадалися.
Sizin de bildiğiniz üzere 20 Mart 2020 yılında 20 tarihindeki resmi gazetede yayınlanan bilgiye göre Kekova bölgesinde kontrollü bir dalış yapılacağı yayınlandı. Bize gelen bildiğimiz kadarıyla ve takip ettiğimiz kadarıyla burada bir arkeo gemisi, üniversitenin bir gemisi öyle sanıyorum, bir araştırma yaptı. Belli sualtı dalışlarını gerçekleştirdi. Belli bölgeleri tespit ettiğini biliyorum ama tam olarak hangi bölgelerde ve neresi olacağı ile ilgili net bir bilgi yok. Tahmin ediyorum bunu bu raporlama bittikten sonra bakanlığa sunulacak olan bilgiden sonra gelecektir. Ama bununla ilgili çalışma olduğunu biliyorum ve umut ediyorum ki önümüzdeki 2021 yazına kadar bunun kontrollü bir şekilde dalış açılmasını hepimiz bekliyoruz. Hem de Demre'miz ve Kekova'mız için de bu dünyaya açılacak bir pencere olacak. İnşallah gerçekleşecek.
Kekova'yı anlatırsak, Kekova bölgesi, Batıkşehir bölgesi ne kadarlık bir alan, hangi özellikleri var?
Şimdi tabii Batıkşehir bizim çok geniş bir alanı kapsıyor. Hemen Üçağız karşılayan bir bölgede. Uzunca bir hat üzerinde tektonik depremler sonunda çöken bir yapı var. Orada yaşam alanı varken. Dolayısıyla yeraltı zenginliği oldukça güzel ve güçlü. Bir de şöyle bir şey var. Tabii bu çok rahat ve hazır bir aslında dalış turizmi. Kastetmek istediğim birçok noktada dalış yapılması gereken noktada işte gemi batığı, işte uçak batığıyla aslında bir şeyler batırılarak orası bir dalış turizmi haline getiriliyor ama Demre, Üçağız, Batıkşehir aslında çok doğal bir ortamda dalış yapabileceğiniz bir yer. Şimdiye kadar olmamış olması da belki üzücü. İnşallah bu vesile olur.
Uçak batığı ve gemi batığı bunlar eski tarihi batıklar mı?
Değil. Yani siz de biliyorsunuz bazen medyaya yansıdığı kadarıyla. Tabii eski Osmanlı zamanında kalan gemi batıklarına da dalış yapıldıkları var başka yerlerde. Ama bazen yeni bir uçak işte Artık ömrünü tamamlamış, ekonomik ömrünü tamamlamış uçaklar da batırılıp orada bir dalış turizmi yapılmaya çalışıyor. Kaş'ta da benzer bir uçak batırıldığını ben biliyorum. Ama Demre'nin hiç böyle bir şeye ihtiyacı yok. Zaten batmış bir şehir var. Yıllar önce, batmış yüzyıllar önce antik şehir var. Hazır keşfedebileceğiniz bir dalış turizmi için hazır bir ortam çok müsait. Sadece bunu kontrol altına almak lazım. Tabii ki orada tarihi birçok objeler var. Onlar da önemli. Onların da yerinden oynamaması adına veya suistimal edilmemesi adına bunu kontrollü bir hale getirdiğimiz sürece aslında Demre doğal anlamda belki dünyanın sayılı bir dalış turizmine ev sahipliği yapacak.